How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yüksek eloda kaisa Leona yapacağız. Yanımda Arar var. Arar'cığım SA SA hoş geldin.
AS AS hoş buldum canım.
Şimdi Ezreal ve Thresh'e karşı oynuyoruz. Vallahi yüksek elodayız. Hatta maç alırsak 100 puanı geçeceğim. Yani yavaş yavaş lig kasmaya başladım ben de. Durdum durdum. Sezonun son günü ne olduysa <laughs> son haftalar yani. Lig kasasım geldi. Takır takır oynuyoruz bakalım. Hepinize keyifli seyirler. Bu video editsiz olacak ne yazık ki. Zaten havada karanlık. Çekip direkt size yükleyeceğim bunu. Geç kaldım bugün. Yarından itibaren videolarımız yine güzel güzel kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi çalıya bir girsek mi acaba?
Ay dur kanka bir dakika lafını bölüyorum çünkü sesleri yüksekte kalmış. Sinyal sesleri beynimin içinde zonk zonk zonk.
Yardım.
Neyse yardım edeceğiz zaten. Ne oluyor lan?
Kıstın mı?
Ay kıstım kıstım duymuyor musun?
<laughs> İşte o yüzden bir şey yaptım.
<laughs> Kapattım bunu.
Linkledim zaten.
Hı. Lan diyorum ne oluyor?
Arkadaşlar bir güzel haberim var. Kaisa'ya Prestige serisi kostüm geliyor. KDA'nın Prestige serisi 2000 sembole satılacak. Dünya Şampiyonası sembollerini biriktirmeye başlayın isterseniz. İlkini kaçıranlar için. Ben de hatta Prestige'e girecektim. Unutmuşum. AC ile oynayalım artık. Bak.
Ha bir de Paşa'nın da selamı var.
Sembolleri biriktirmeye başlayın diyor paşa. İki oldular. Yeme kanka dojla. Helal. Burada keşke vursaydı bir tane Ezreal'a.
Ya çok ya. O, ulan güzel attı ama yalan yok kanka.
Aynen aynen.
Aşağı doğru bir ince dojladım oraya attı. Her şeylerini aldık ama kulede niye vurmadı cidden?
Ha, güzel attı herif.
Ben hala oradayım.
Harbiden kule bıraktı ya dedi, aman boşver.
Neyse sıkıntı yok keseriz. Geleyim lane'e de. Şimdi Ignite attılar.
Okey.
Şifa attı. Ezreal flash attı. Bu da flash attı. Her şeyini atmışlar tamam. Özetle ileri yok.
Botun büyüsü yok ya. Bizim jungle'ın yürümesi lazım değil mi?
Aynen.
Jungle topside'da. Ezreal'da bir de E var. Yakalayamayacağız da bunu.
Evet ama şey yanımda kötü. E tutturduğum zaman yanına gidebiliyor mu direkt?
Aynen.
Çok uzağa gidebiliyorum yani. Takip edebiliyorum. Bak iki olayım direkt dalacağım. Dalacağız dalacağım Adro. Tamam.
Ezreal'ı tutmadıkça devam etmeyeceğim.
Aynen Ezreal tutacağım. Tamam Ezreal tutacağım şimdi. O sırada yakında Thresh vardı. Paşa da agresif şu an.
Güzel. Çok hızlı çıktı be CC'den.
Ya aynen. İyi oldu.
Bir base'e gidelim.
Aa bir dakika. Aa, gel, gel, gel. Hop. Şunu sen al.
İyice bekledim bir de. İyice bekledim bir de ya. <laughs>
Ulan ya bu da kart. Neyse kart yabancı.
Kanka bir canı kaldı biliyor musun? Adamın.
İşte andaki olunca andaki oluyor. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Valla tüm şanssızlıklar bir videoda demişler.
Bakalım hızlıca itelim burayı.
Hecarim mi acaba bu taraflarda? Bu adam çünkü yine biraz agresif oynuyor.
Ezreal ya bu. Ona güveniyordur.
E'sine güveniyordu değil mi? İnşallah öyledir. Yoksa bak geliyor ama kanka bence bu Ezreal
Geliyor. Bak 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 bak. Hecarim işte. Çok belli ediyorlar. Aşırı ezber oynuyorlar ya. Base atacağım. Bilmiyordur burada. Oo.
olacak.
Tamam dönmüyormuşuz.
Dedi nereye kardeş?
Yine de basacağım ama beni görmezse pushlar çünkü. Bastım geride şöyle base'e. Pushlarsa kalacağım.
Tam öndeyim ben. Aga be. Dönmen için ettim kendimi.
Zaten itti.
Tamam.
Wave'i kaybetmeyeyim. Bizim takım çok güzel bu arada yani. Ornn Morn var ne bileyim oğlum. Ornn da çok güçlü.
Takım savaşlarında çok iyiyiz onlara oranla.
Aynen.
Ama onların da takım savaşları. Orianna Hecarim çok var.
Hecarim'le Orianna var. Yani onların olayı o. Top taşıyıcılık.
Bir de oraya Rumble'da kanka ultisi takım savaşları ultisi yani o da direkt.
Yani.
Ezreal yine kendini koruyabilir. Bak Çara adam sadece vuruyor. Adamın üstüne atlasam çok farm var. Atlayamıyorum, o da biliyor yani bunu.
Şu an oynayamayız ne yazık ki buraya. Pushlayıp dönmek istiyorum ya.
Ama onlar ejder alıyor. Aslında beklesek mi şurada pushları buraya gelecekti de korktum.
Bas bas kanka. Bir an önce biz dönüp gelelim. Adamlar da direkt o almıyormuş. Vel'Koz'u kesti Hecarim.
Ha, öldürdü. Aa,
İnanılmaz bir team diff'e karşı oynuyoruz. Bakalım. Jungle 4-0 Hecarim ne demek biliyor musunuz dakika 6? FF atın çıkın demek bak.
yani.
Bakalım yapabilecek mi?
Ya ben şöyle kartuş da güçlü ya kanka şimdi ne olur ama. <laughs> Aa, ne yapıyor bu? Niye orada duruyor?
Kalırsa öldürdük ama.
Aa, niye orada duruyor? Hecarim buralarda yine galiba. Blue'sunu mu alıyor bu elemanın? Bakayım ben.
Yeni çıktı.
Şey, yeni çıktı ya. Aa, çıktı ama almıyormuş. Geliyorum oraya. Oo, güzel hasar bıraktım.
Bir vurdum da ben gelemem bu kadar minyon varken.
Şifası var zaten. Şu an şifası var. Dalmam zaten ben de. Aha. Bizimki şey alacak. Ben de geliyorum yanına.
Hemen kaybolduk. İnşallah Hecarim topside'dır. Bunu demek dışında hiçbir şey elimizden gelmez.
7 level ya. Şu an Hecarim en fazla 6 level olabilir kanka.
Kanka yok. Hiç bilemeyiz valla.
Evet öyle. Yok, takip ettim onu, o yüzden diyorum.
4 kill'de saydım mı?
Hepsini saydım. Adam 4 kill'liyken 5 leveldi bak.
<laughs> Hadi bakayım.
O yüzden diyorum.
Ha Orianna Karthus'u kesiyor. Karthus Orianna'yı kesiyor. Ne oluyor lan? Öldü Karthus.
Ulti ile kes.
6'ymış. İyi. Bu sattı.
Hop. Çok güzel satış. Kanka oynayamayız buna.
İyi ki yemedik var ya.
Hecarim'i de görmüyoruz.
Ay Hecarim bu tarafta. Bu niye böyle bu kadar güvendi? Kendini Vayne falan mı sandı?
Ezreal kanka o iyi geçirdi ya bir ilk 5 dakikayı. Dedi herhalde hep böyle gidecek. Ama yo. Dive mı?
Saygısızlar ya, saygısızlar. Kanka dive değil. Hecarim'i görmüyorsun.
Base o zaman. Aa. Hecarim vurdu lan bu. Hemen kırdık Hecarim ward'unu.
Ha, buraya da it hemen base. Nasıl?
At E'ne. Kai'Sa Leona hızlı pushluyor ya bir de. Senin en sayesinde. Hele ben şeyi Q'mu geliştirirsem.
Aynen. Aynen. Hem E hem de pasif ikisi birden birleşiyor ya.
Aynen işte. Bastık B'ye. Farmda öndeyiz. 1-0'ım. Ben bu oyunu kazandırırım arkadaşlar. O güce sahibim. Hava yine karanlık olmuş kamerada. İnşallah iyi çıkıyorumdur.
Çünkü ben de öyle hissediyorum. Bir maça giriyorum, bir bakmışım bir anda gece olmuş.
Dur ışığı yakıp gelem.
Tamam tamam.
Ay. Ne çıktı?
Kulaklık düştü dur.
Sen de mi ışığı <laughs> açmaya gittin?
Heh geldim.
Gel.
Ara ışığı açayım derken kulaklık yerinden çıktı <laughs> girişten.
Şu an yeneriz. Şu an yeneriz bu arada.
Ulti tutturacağım rahat ol da. Aa bitti.
Thresh yok. Kanka push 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 push.
Tamam
Pushlayıp dive direkt buna. Dümdüz dive bak.
tamam tamam bekle rahat ol. Şöyle it şurayı. Hecarim'i büyük ihtimalle buraya yollayacaklar. Veyahut da hop. Pek dediğim gibi oldu.
Kanka exhaust attım buna.
Aa bana odaklandı.
Bu bir can. Rumble nereden çıktı?
Tamam bana odaklanacaklar. Sen çık, sen çık, sen çık. Ornn geliyor ama ulti atacak. Aynen. Öldü.
Ya bizimkiler neden geç kaldı mesela? Bu kadar.
Ya Ornn ultisi çok geç. Ay, TP'si çok geç geldi ya. Ornn
Hep soru bunlar kanka. Bizimkiler niye geç görüyor her şeyi? Niye geç geliyorlar?
Onların hatası. Bu direkt adam belki sen bunu desin adama. Adam anlamak istemeyecek ve sövecek. Ama işte.
Gol garip oyun. Hızlıca lane'e koşalım.
Ya,
Öldüler bir de. Şaka gibi ya.
aynen öyle.
Aha! Şaka gibiler. Ne bunlar?
Erken aşamada Thresh güzel çekti. Onu değerlendirdiler. Şimdi de böyle hata yapınca değerlendiriyorlar. Yani ne diyeyim ki bekle dalacağım yine.
Tim 20.
Tamam, gelecek o şimdi. O dayanamayıp biraz öne çıkacak.
Hecarim mid de biz de mi mid'e gitsek?
Ah, tutuyordum ya.
Ulti Hecarim bize geliyor. Hecarim bize geliyor.
Evet yok.
Hecarim bize geliyor.
Ha, tamam. Geliyor. Hecarim'e ama 8 ya. Adamın skora bak.
Kanka kaç.
Karthus da geliyor. Dal dal dal.
Öldüm.
Dalabildiğin kadar da. Aha. Oy tamam, bu işte bingo.
Bir tane vurun.
Vurdum ama öleceğim. Şuraya gideyim. <laughs> Canlara bak, yaşıyoruz.
Ezreal ultiye dikkat.
Yok. Yok, ultisi yok da. Hemen şurada base atayım.
Of, 2 kilo verdim ben bu oyun bu arada ya.
Tam bitti sanki ya. Ha? Ne dersin?
Kanka güzelim.
Bingo.
Güçlüyüm. Ama 2 kilo verdiğim gerçeğini değiştirmez.
Daha evet. O.
Stres ya. Adroit 20 yaşında işte bak. ADC oynamak hiç stresi değil diyenlere gelsin bak. Ben 20 yaşındayım. Bak. Bak bak 20 gibi miyim bak.
<laughs> Ne?
ADC oynanmaz kardeşim bu. 2020. Aferin lan. Ölecek şimdi ama. Kaçarsan oyun biter yalnız. Direkt kaçıyorsun dayı.
Yok yok. Ha baksana adamlara nasıl gidiyorlar.
Direkt bırakacak dışarı. Ben olsam bırakırdım, hiçbir şey atmadan ölürdüm.
Aa, yalandan kill aldı. Aa, o da ölüyordu. <laughs> Kanka yalandan kill aldı var ya. Aha.
Ama ya abi şanssızlığa bak.
Ya.
Hecarim git artık ya.
İşte cidden şaka gibi diyorum ya.
Hecarim banlayın abi. Vallahi bak ben Hecarim ben ne banladım?
Biz niye banlamadığımızı unuttuk. İşte ben de bilmiyorum. Yüksek elo'da Hecarim banlanmaz alınıyor. Yani bitti. Alınca da kazanıyor o takım genelde.
Yani. Ama bakalım okyanus ruhuyla çok rahat kazanırız bu oyunu.
Şöyle bak.
Öldün kanka sen.
Onun için geldim ama çok geç gördü reis.
Orn görmüyor hiç.
Neyse.
Hiç görmüyor. Geç değil bak hiç.
Aynen, o da doğru.
Ben de yürüyorum. Ben de bak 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 ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Kanka bir stana uçarım ona. Rumble.
Stun'ı koydum da Thresh'e koydum. Thresh'ten.
Ezreal.
Aha, tamam. Tamam.
Ver shutdown'u.
Ayağına geldi. W ile
Scuttle'ı alacağım. Gitmem oraya kanka.
aslında mid'e oynayabilirdin. Canları az kanka. Üçünde canı az. Ama sen bilirsin.
Ezreal'ın da az mı?
Az değil miydi? Ya yarı canı varmış. Bak az ama sen onu toparla.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Ulti hop. Hop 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 hop. Hop.
İşte bu.
Yeah!
Bunu biliyordum yaptığını.
Helal.
O yüzden dedim bir de.
Helal helal. Kanka ben Ezreal'ı full HP gördüm de Karthus ölünce iyi vurmuş ona.
Karthus ben vurdu zaten. Dedim aşağıda oynuyor. Ne oluyor lan bunların canı az. Ultisi de var dedim.
Hemen yanaşmadım ben de.
Bas.
Yavaş oynadım orayı bir.
Yani.
Garanti oynadım ama. Bak çok iyi oldu. Scuttle parası da bende kaldı.
Bir de kuleyi de alırsak orada.
Kanka at gelecek. Ben buraya pushlayıp dönüyorum.
Oyun. Aa, ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim. Hadi keselim.
Kanka atı kesemeyiz şu an ya.
At değil zaten. At gelmiş.
BBB 2800 param var kanka.
Ama ben niye dönüyorum? Ben yeni geldim.
Sen dönme. Şimdi Guinsoo'muz bitti.
Bunların
Ben ne kasacağım? Taba basıyorum. AP'ler çok. Benim AD oynamam lazım. Hemen Runaan'a başlıyorum o yüzden. Düt. Bu videoya sizden bak 2000 atarsınız ya. Atarsınız abi. 2000 zor bir şey değil ya. Buraya kadar izleyen herkes like atıp abi like attım adamsın yazsa. Of. Neler olur Eray.
Ya like atsalar bile yeter ya. Canım.
Ha, yorum da öne çıkarıyor ya. Onu da istedik yani.
Aynen.
Hani seven, destek olmak isteyen
Aynen. Ya AB yazsalar bile bak. AB yazmaları bile <laughs> hani hiçbir şey anlama gelmesin. AB yazsın o bile yeter. Ne herkes AB yazdı.
bu like'lar, yorumlar kanalı hiç bizi tanımayan insanların öneriyor arkadaşlar. Karşılarına çıkarıyor. Bak diyor Adroit diye bir kanal var. Çok like alıyor. Sen de bir bak istersen diyor. Biz de böyle böyle abone kazanıyoruz. Olay bu yani. Oo.
Ölü adamın dansı almamış ha. Ölümün dansı. Ölü adamın dansı değil ya. Bak sürekli aynı şey.
İki eşeği karıştırdın sen.
<laughs> Hep böyle diyorum bir de. Ölümün dansı yok benim.
Kanka bot site'lar scuttle keselim gel.
Gel.
Gel gel gel. Hecarim'i hiç aldınız. Çıktığı gibi Q yok koy şunun kafasına.
Git lan buradan. Oğlum ölüm.
Bot geliyor buradan. Botu oynayabiliriz.
Gel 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 gel.
Ha?
Selamun aleyküm. Aha.
Aha geldik.
Geldik geldik. Adro hop.
Kanka çok vurdu Rumble bana.
Gel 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 gel. Zaten. Geliyorum.
Kestim ki bunu da. Oha ne oldu buna?
Karthus kesti.
Yok.
Allah ben öldüm ya. Yakınsın sandım ya benim.
Karthus çok. Ejderi alırım ben ya. Mid'i pushlayayım, ejdere gideceğim.
Ultisi yok Orianna'nın gördüm.
4, 3, 2, gel.
Yani onu keser. Ah be.
Ölmediğini sanıyor.
Ölmedi ya.
Ölmediğini sanıyor.
Kanka ölse, ölürse helal olsun. Ne diyeyim. Bak ölmedi.
Ölmediğini sanmaya devam edebilir.
Ejder gel, ejder al.
At doğdu. TP atılıyor. Ornn hızlı ol.
Alamazsınız. GG oldu ya.
Adroit tabii ki. Farkını oha bir de üstüne kesiyordun. Ay yakınmış. Ulan ya çok yakınmış.
Ya!
Keşke seni de çıksaydım.
Yakındı yakındı ama Word mü? Word mü? Bitti.
Word oğlum 3. ejderi aldık. Bir ejder kaldı.
Bitti. Çok iyi. Çok iyiydi ya. Ve abi Kaisa bekleyenler bu maçı bekliyor kanka. Maç çok güzel şu an. Çık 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 çık.
Aynen.
Kaisa bekleyenlere muazzam maç ya.
Rahat ol.
Bu arada arkadaşlar bu videoda edit yok.
Totem'da sadece
Çünkü çekip hemen atacağım size videoyu. Bu geç gelecek hatta. 9 gibi falan gelecek. Onu da söyleyeyim. Kanka ölmezsin bence. Rahat oyna.
ölmeyeceğiz zaten.
Bu video bir tık geç geleceği için yani Furkan'a yollayamam tabii ama yarından itibaren editli videolar devam eder. Onu da söyleyeyim. Furkan'la çalışmaya devam ediyoruz yani. Hızlıca koşalım.
Karim'in R'si yok. Onu da bir işaretleyelim bari.
Tamam. Eray aşırı fedim.
Biliyorum işte bak. Aa sana işaret birleştirmiş miyim? Yok birleştirmemişim.
Zeki'yi bağla bana kanka.
Zeke değil şövalye şu anda. Yüksek hasarı engellemek için aldım bunu da. Bir yakın ol ya bir gel yanıma.
Bitkinliği niye attım buna? Koşamasın diye attım. Tamam. Niye atıyorsun ki? Ne değişti?
Hecarim'in canı kaç? Göremedim. Hecarim'in canını göremedim. Aşağı sana doğru geliyor.
Çık diyorlar. Ultisi yoksa ama
Ultisi yok. Bekle. Tam bekle o zaman. Aha.
kanka tut. Yolda Q'yu koyaydın kafaya.
İşte bak yine. Kankacım adam menzilimden çıktı. Menzil Q yani bu. Dibime girmesi gerekiyor.
Doğru, o da doğru. Ben keseriz diye düşündüm de arkadaşın eşyaları şu anlık güzel. Ben bu oyun cellatlı son fısıltı alacağım arkadaşlar. Ebedi'den sonra. Ama aklın sonu da çok mantıklı. 5. Keşke bizi <laughs>
<laughs>
Ben supumla mutluyum kardeşim.
Olmaz. O benim.
Ezreal senden iyiymiş. Anlıyorum. Red'e gideceğiz. Red artık bizim arkadaşlar. Ya bot kuleyi açmam lazım. Açmam çok iyi olur çünkü artık botta işim yok. Bir ara bir bot kuleyi açacağız. Büyük ihtimal ejder ruhu için gittiğim vakit kuleyi de alacağım. Rahatlayalım.
Oy 13 de vermişsin lan sen.
Kanka ne diyorsun? Level'e bak.
10'a 10 neden 12 level?
Baba Fed ya. Baba Fed.
Neyse 10 ya en azından.
Onun itemları 14'te mi basıyordu?
10 yani. 14'te.
Hecarim bakıyor bak yanında, gördün mü Hecarim'i?
Görmem mi?
Çakal buralarda.
Şöyle bir totem. Şuralara bakalım. Tabii görüş mürüş yok.
Top taşıyıcılık yapacaklar.
Ulti atacağım. Ulti atacağım. Ulti atacağım. Orianna'yı keselim. Aa. Aa, Hecarim de geldi. Aa 5 oldular.
Bırakın lan ADC'mi. Tuttum ama tutabildiğim kadarıyla. Oy ama ya.
Zhonya basma da sen de öl ya.
Ya çok iyiydi Adro. Olsun izleyiciler şu an öf.
Kanka Zhonya basmasa var ya çok güzel oynayacaktım daha buranın. Arkası da gelirdi.
Kanka zaten izleyiciler şu an öf öf oh my godlar ya.
Güzel güzel. Evet, bu öf değil bak. Öf dediğim senaryo burada Rumble'da kesecektik. Ölmeden kaçtık. Öf odur işte.
Kankacım. O Zhonya yapacağım bir şey yok. Yani. Ne yaptın o daha
Ama iyiydi. İyiydi. Yalan yok. Güzeldi burası. Şimdi hemen Drake'i almamız lazım. Ben ölürsem zaten imkanı yok alamaz takım Drake'i. Benim kendime iyice dikkat etmem lazım. Karthus'a da şöyle el atalım.
Şuralara bir totem.
O büyü direnci kasıyor. Çok güzel. Çünkü takımda mid jungle AP. Kanka kır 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 kır. Bitmedi mi artık 660 daha ya. Çok yavaş kasmaya başladım ben bunlara.
Aha. Aha. Ulti atamadı. Aa.
Yavaş yavaş yavaş. Canım çok az. Canım çok az. Canım çok az.
İyi olmadı bu ya. Karthus öldü. Ejderi salsak mı?
Alacağız zaten.
Aslında bizimkiler iyi şey yapıyor. Gelme, gelme diye dileniyorlar ama.
Hecarim'de ulti yok.
Can toplu, can yok ki. Bende de can yok.
Nereden toplayacağım? Topla. Efsane kan ürünüm var. Minyonlara vuracağım middeki.
Tamam vur. Bizimkiler dürtüyor ama girdiler şu an. Aa aslında kesebiliyormuşuz ha.
Geliyorum. Yürüyorum.
Aha. Tuttum. Aa çarp attı. Tam çarp attı. Kes kes kes. <laughs> Çok iyi. Şurada biri vardı yanlış görmediysem. Adı W. Ulti var.
3.
Benim de ulti yedi.
Ne 3 lan? 5.
İpi geliyor. Ultim 3 saniye. Da kes ona. Tamam ultimi takip et, ultimi takip et, ultimi takip et. Tamam, hop, hop, bir dakika hop. Tamam öldünüz, öldünüz. Tamam, GG.
Evet.
Adro ne taşıdın be.
Beraber taşıdık. <laughs> Yüce
1 ve arkadaşlar 1 ve 9 nasıl atılır adlı çalışma.
Estağfurullah kardeşim, takımcıyız. Hızlıca şimdi şurayı da ittirelim. Baron, baron, baron mantıklı.
Takımca iyiyiz deyince ne söyleyeceğim bak, dürüst ol.
Baron çok mantıklı.
Takımca iyiyiz dedin ya. Kendine inandın mı buna?
Hayır. Hayır. Al al al.
Evet. <laughs> Dürüst.
Olsun kanka. Öyle hoşuma gidiyor benim. Takımcıyı izlemek.
Önemli. Tamam gel. Tamam. Tanklayacağım rahat ol.
Aa bende kaldı lan baron.
Evet. Kalsın, sıkıntı yok. Hepimize veriyor goldu. Şimdi son item.
Biliyorum da.
Son fısıltı lazım. Gerçekten cellatlı son fısıltı lazım. O yüzden celladı erken bitireceğim. Bir de AD karışım içeceğim şu an. En mantıklısı bu bence. Yani cellatsız Hecarim olmaz. Morello kasmadınız mı? Karthus kasmış da. Vel'Koz bitirmen lazımdı Morello'yu ya. Neyse.
Zeke bitti.
Helal kanka. Bağla hemen.
Bağladım.
Orianna'nın şeyi alsak güzel olurdu. Ultim 15. Oğlum şunları cezalandıramıyoruz ya.
Aa, evet. Oğlum ne kadar.
Kuduruyorum bak. Adamın oynayışa bak.
Kanka çünkü 3 kişiler. 3 kişiler. Her ne kadar fitsen de arkada bir Hecarim çıksa 4 olacaklar yani.
Hecarim Rumble yok şu an bak. Rumble uzakken. Belki.
Ha, bak dediğim gibi oldu. Aha.
Yavaş.
Çık. Aa şifa attı.
Aa, trollüyor bence bu. Tilt olmuş.
Olabilir, şifa attı. Boşluğa o attı.
Aynen aynen. Yavaş oynayalım.
Aha. Yedi.
Bait dedim. Bu word. Oo, kaç?
O güzel güzel oynadı.
Bu word bence. Bu çok word bence. Karthus'a Hecarim değişmek.
Aynen. Karthus'la ne? Rumble da gitti. Rumble ultisi yok.
Rumble da gitti doğru.
Ama canını yenilemesi lazım Karthus'un. Q'la bir şey atsın da. Okyanus ruhu var ya.
Kanka <laughs> çok korkuyorum.
Benim de ultim ya.
Aldım Orianna'nın şeyi, shield'ı.
Benim de ultim yok.
Üste gidelim ya. Burayı açamayız. Kilitlendi burası.
Aynen aynen.
Blue var mı? Yok.
Yokmuş. Biz itelim onlar.
Takım çıksın hemen.
Aha bir de ultiyle girmeyin. Aa kestiler lan. Tamam adam.
Kanka oraya yürümemiz lazım hızlıca.
<laughs>
Bırak bırak kuleyi bırak.
Ulan diyoruz da neyse.
Oynamayın dedikçe
Aa, kestim adamı ultiyle. Adro.
öldüler. Rumble hedeflemiştim ama Rumble ölmüş lan.
Rumble'ı ben ultiyle kestim.
Ha. <laughs>
Kalkanını bitmesini bekledim. Bitti abi, ulti yapıştırdı, bir canı vardı. Öldü bana. Tamam abi çok iyi maçtı.
Güzeldi.
Vallahi güzeldi. Kaisa maçı.
Kaisa severlere güzel bir video oldu bu.
Buna bir 2000 like,
Hatta Ezreal tekleyelim daha güzel olsun.
yani 2000 like bekliyoruz.
Gelmiyor mu Ezreal?
2000 like bekliyoruz. Bu arada bizim kill yarışı da yakın zamanda gelecek değil mi abi?
2000 like. Aynen, kill yarışını unutmadık. Onu da yapacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Maç sonu ekranı çok istemişsiniz. Hadi maç sonuna da gidelim. Kaç vurduğumuza bakalım. Oradan kapanış yapalım. Ara ara honor tabii ki. 26 puan verdi. 109, 110 puana çıktık. Kaç vurmuşum bu oyun? 31K vurmuşum. En çok ben vurmuşum. Okey. Güzel maçtı bence. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.